Efendim, sizinle görüşmek isteyen bir grup köylü var dışarıda.
Bir grup köylü mü? Allah Allah, ne alaka ya? Köylülerin ne işi olur benimle?
Bilemiyorum efendim ama sizinle görüşmek için ısrar ediyorlar.
Allah Allah. Pekala, al bakalım içeri, anlayalım neymiş dertleri.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Beni görmek istemişsiniz.
Evet, öyle arkadaş. Eğer müsaaden olursa sana bir video izleyeceğiz değil mi?
Kaset mi? Ne kaseti?
Önce bir seyrediversin be arkadaş.
İyi, seyredelim bakalım.
Aa kızım koyuver.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar ülkelerden birinde bir kasaba varmış. Bu kasabada yaşayan insanların kendilerine göre dertleri varmış tabii ama yine de yemyeşil bir çevrede mutlu bir şekilde yaşayıp gidiyorlarmış.
Pakize göre çay getiriver gari.
Getirip durum la.
Tavuklar yumurtlayıp duruyor mu da?
Yumurtlayıp duruyor. Getiriveren mi tazecik yumurta?
Getiriver de yesinler.
Gel gel.
Bu ülkede sadece bu köylüler yokmuş tabii. Şehirlerde yaşayan insanlar da varmış. Bu insanların da daha şatafatlı olmak için altın denilen bir madene ihtiyaçları varmış. Onlar için hayat altın demekmiş. Bu insanlara altın sağlamaya çalışan bir şirket günün birinde köydeki topraklarda altın olduğunu fark etmiş ve de siyanür denilen bir zehri kullanarak bu altınları çıkarmaya başlamış. Köylüler önceleri buna karşı çıkmışlar.
Köyümüzde siyanür istemiyoruz. Köyümüzde siyanür istemiyoruz.
Ama kimseye dertlerini anlatamamışlar. Aradan yıllar yıllar geçmiş.
Gelin kız, ne zaman yemek yiyeceğiz? Ben çok acıktım.
Pakize göre çayları koyuversene ulan.
Koyup durum la.
Beni bak, tavuklar yumurtaları yumurtlayıverdiler ama.
Yumurtlayıp duruyor. Getiriveren mi tazecik yumurta?
Getiver, gel sen getiver, yesin la işte. Ben de şunla bir soyuveren gari.
Köylüler protestolarına devam etmişler ama bir türlü siyanürle altın aramanın çevreye verdiği zararları anlatamamışlar insanlara.
Ana şu salatların domatların haline bak.
Gelin kız, salatalıkların, domatların haline bakacağım. Bizim halimiz bak. Dikkat kardeş olduk kız.
Bugün beygiri darlaya götüreceğim mi la?
Götürmeyeceğim, neden dersen 18 tane ayağı var. Nal parasına yetmiyor gücümüz bizim gari.
Ana şu Hatice Hanımlara da gidivermek lazım. Bir oğlu olmuş, üç kafası, altı kolu var.
Daha önce 5 kafası vardı. Neden acaba şimdi 3 kafası var?
Ne bileyim ben, o sersem de doğurup doğurup duruveriyor.
Allah Allah.
Şimdi sen tarlaya gidivermeyeceksin mi?
Gitmeyeceğim. Bugün Öregold'umun şirketinin protestosuna geçeceğiz gari.
Bu köyden çıkarılan altınlar gene sosyetik bayanların kollarını, boyunlarını süslemeye devam etmiş.
Tabii altına ihtiyaç giderek artmış. Bu ihtiyacı karşılamak için daha çok altın çıkarılmaya başlanmış. Köylüler ne yaptılarsa seslerini bir türlü duyuramamışlar ilgililere.
Nedir bu kardeşim ya?
İşte arkadaş biz ne yaptıysak anlatamadık şu büyükler ya. Şu siyanürlü altın aramanın çevreye vereceği zararla. Değil mi arkadaşlar? Biz de susun lan. Ya, biz de diyoruz ki küçükliğe anladı veren de onlar büyüyünce engellerler bu çevre katliamını diyoruz. Değil mi? Kötü mü yapıyoruz arkadaş ya?